Merhaba sevgili öğrencilerim. Adana Gündoğdu Okulları sınıf öğretmenlerinden Öznur Şimşek ben. Sizlerle 4. sınıf Fen Bilimleri dersini işleyeceğiz. Dersimizi birinci ünitemiz olan Yer Kabuğu ve dünyamızın hareketleriyle başlayalım. İlk önce bu ünitede neler öğreneceğiz onu birlikte görelim. Bu ünitemizde dünyamızın yapısını oluşturan kayaçları tanıyacağız, fosillerin oluşumu hakkında fikir sahibi olacağız, dünyanın dönme ve dolanma hareketlerini kavrayacağız, Güneş ve dünya arasındaki hareket ilişkisini kuracağız, Güneş ve dünyanın hareketleriyle ilişkilendirilen zaman dilimleri, gece, gündüz, gün, yıl hakkında bilgi ve beceriler kazanacağız. Dünyanın dönme ve dolanma hareketleri arasındaki farkı öğreneceğiz. Dünyanın hareketleri sonucu gerçekleşen olayları öğreneceğiz. Bu ünitemizi iki bölüm halinde işleyeceğiz. Birinci bölümümüz yer kabuğunun yapısı, ikinci bölümümüz ise dünyamızın hareketleri. Ve bu ünitede önümüze çıkan kavramlar kayaç, fosil, gece gündüz, gün yıl, dünyanın dönme ve dolanma hareketlerinin sonuçları olacak. Evet, birinci bölüm yer kabuğunun yapısı. Şöyle bir görselimiz var. Görseli görünce eminim, aa Pamukkale, biz gezmiştik burayı, ne kadar güzel diye heyecanlandığınızı duyumsayabiliyorum. Pamukkale travertenlerinin nasıl oluştuğunu hiç düşündünüz mü diye bir soru var görselimizin hemen üzerinde. İşte biz Pamukkale travertenlerinin nasıl oluştuğunu ünitemizin konularını işledikçe daha çok göreceğiz, öğreneceğiz. Ama ben size önce bir genel kültür de olması açısından bilgi vermek istiyorum. Pamukkale Denizli ilimizdedir çocuklar. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer almaktadır. Her yıl yerli ve yabancı milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. Pamukkale travertenleri aslında bir tür kayaçtır ve ona bu eşsiz güzelliği sağlayan yapısındaki minerallerdir. Bakın kayaç, mineral, hemen ünitemizle ilgili kavramları konuşmaya, tekrar etmeye, telaffuz etmeye başladık bile. Evet, gerçekten de muhteşem bir görünüşü var. Eğer gidip görüp gezmediyseniz umarım önümüzdeki günlerde bu fırsatı canlı canlı yakalarsınız. O çıplak ayakla, o travertenler üzerinde suların içinde yürümenin zevki bambaşka.
Bir yerden bir yere gidebilmek için ulaşımı çeşitli yollarla sağlarız. Ulaşım yollarından biri de karayollarıdır. Karayolunu açarken bazen dağlara rastlanır. Aşılamayan dağlarda yolları birbirine bağlamak için tüneller açılır. Yandaki görsel dağlardaki büyük kayaç kütlelerinde açılmış tünelleri göstermektedir. Çocuklar eminim yolculuk yaptığınız seyahatler, yolculuklar esnasında tünellerden geçmişsinizdir. Özellikle de Adana, Niğde ve Adana Gaziantep otoyolları üzerinde sayısız tünel var. Geçerken insan farklı heyecanlar yaşıyor. Aman Allah'ım diyorsun, bu dağları nasıl delmişler, nasıl bu kadar muntazam otoyol ve tünel haline getirmişler diye insan şaşırıyor ve mutlu da oluyor. Ülkem adına da gurur duyuyorum ben kendi adıma böyle güzel otoyollara sahip olduğumuz için. Canlılar dünyanın dış katmanında, yani yer kabuğunda yaşarlar. Şimdi bu cümleden sonra ben şu görsele bir geçmek istiyorum önce ve geçen yılki bilgilerimizden hareketle size hatırlatmalar yapmak istiyorum. Dünyanın katmanlarını 3. sınıfta öğrenmiştik. Ortadaki en içteki katman, içten dışa doğru katmanları şimdi sayalım size. Ortadaki en içteki katman çekirdek adını alıyordu. Ondan sonraki katmana manto diyorduk, magma. Ve çekirdek ve manto dünyanın iç kısmında yer aldığı için, iç tabakalar olduğu için bizim onları direkt gözlemleme şansımız olmuyor. Ama devam eden yer kabuğu ve işte biz canlıların üzerinde yaşadığı yer kabuğu, sonra su katmanı ve dünyamızı çevreleyen hava katmanını gözlemleyebiliyoruz. İşte ne dedik? Canlılar yer kabuğu üzerinde yaşarlar. Tekrar paragrafıma döneyim. Yer kabuğunda dağlar, tepeler, ovalar, vadiler, yaylalar gibi yeryüzü şekilleri bulunur. Yer kabuğu ve yeryüzü şekilleri kayaçlardan oluşmuştur. Yer kabuğu okyanus, deniz ve göllerin altında da devam eder. Yer kabuğu karaların olduğu yerlerde kalın, okyanus tabanlarında daha incedir. Evet, 3. sınıfta dünyamızın katmanlarını öğrenmiştik. Manto katmanında bulunan magmanın yeryüzüne ulaşarak soğuyup katılaşmasıyla kayaçlar oluşur.
Kayaçlar rüzgar, sıcaklık farkı, yağmur ve akarsu gibi dış faktörlerle parçalanır. Bunun sonucunda kayaçlar kaya, çakıl, taş ve kum taneciklerine dönüşürler. Hani az önce görsel üzerinde anlatmıştım size. İç katmanları bizim gözlemleme şansımız yok ve magmada, mantoda iç katmanlardan biri. Ve bir takım yeryüzü hareketlenmeleri meydana gelen, yer kabuğunda meydana gelen hareketlenmeler sonrasında magma yeryüzüne çıkıyor çocuklar. Genelde biz bunları şöyle ifade ediyoruz. Yanardağ patlaması oldu, işte yanardağlar lav akıtıyor gibi ifadeler kullanıyoruz. İşte yanardağlardan yeryüzüne çıkan magma, yani bu erimiş kayaçlar zamanla soğuyor, katılaşıyor ve işte bizim gözlemleyebildiğimiz yer kabuğu katmanında o kocaman kocaman dağları, kayaç kütlelerini oluşturuyorlar ve o kayaçlar da zamanla bir takım doğal etkilerle, işte söyledik burada rüzgar, sıcaklık farkı, gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkları bu, yağmurlar ve akarsular gibi dış faktörlerle aşınarak ve benzeri faktörlerle çocuklar parçalanıyorlar ve büyük kayalar oluyor. Kayaçlar kayalara dönüşüyorlar. Sonra yine bir takım bu yukarıda saydığımız etmenlerin baş göstermesiyle kayalar daha da ufalarak çakıllara dönüşüyor, taşlara dönüşüyor ve en sonunda kum taneciklerine, daha daha sonra da çocuklar tarım yapabildiğimiz, üzerinde yaşadığımız toprak dediğimiz katman oluşuyor. Söylerken bir dakika, 2 dakika içinde çok kolay telaffuz ediyoruz ama inanın milyonlarca yıl sürüyor bu değişim ve oluşum. Sıralamayı bir daha yapmak istiyorum. Genelde çünkü bu sıralama olabilir. Hani kayaçların dönüşümü şeklinde. Kayaçlar önce kayalara, sonra büyük taşlara, daha sonra çakıl taşlarına ve kuma dönüşüyor. Yine bir araya genel kültür olarak size eklemek istediğim bir bilgi var. Buraya da yazdım onu zaten. Madem ki bu olaylar yer kabuğu üzerinde gerçekleşiyor, magmanın yeryüzüne çıkışı vesaire, bunu da inceleyen bir bilim dalı var. Yer kabuğunun hareketlerini inceleyen bilim dalına jeoloji diyoruz ve bu alanda çalışan bilim insanlarına da jeolog diyoruz çocuklar. Evet.
Evet, işte bakın az önce bahsetmiştim. Yeryüzüne çıkan magma daha sonra soğuyor, katılaşıyor, kayaçlar oluşturuyor, dağlar olarak görüyoruz biz onları. Sonra büyük kayalar şeklinde, sonra onlar parçalanıyor, taşlar ve çakıllar şeklinde. Daha sonra da gittikçe bakın gördüğünüz gibi ufalıyor. Her defasında dış etkenlerle parçalanıyor, küçülüyor. Kum ve daha sonrasında artık toprak çocuklar. Kırlarda, dağlarda, ovalarda yürürken çeşitli taşlar görürüz. Bu taşlar farklı renklerde, parlaklıkta ve sertliktedir. Kayaçların farklı olmasını sağlayan yapısındaki minerallerdir. Örneğin Pamukkale travertenlerinin beyaz renkte ve yumuşak bir yapıda olması bu mineraller sayesindedir. Çocuklar az önce de bahsetmiştik Pamukkale travertenlerinin bu özel durumundan. Ona o beyaz rengi veren, kabarık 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 pamuk puf pufuduk pufuduk görünümü veren aslında suyun içinde bulunan bir tür mineral. Zamanla dibe çöküyor. Su buharlaştıktan sonra o çökelti zamanla orada sertleşiyor, katılaşıyor ve en son o parlak kayaçları oluşturuyor. Ama üzerinde hala yumuşak olduğunu yürürken de hissedebiliyorsunuz. Ben bunu biraz da şeye benzetiyorum çocuklar. Çay yaptığımız çaydanlıklarda su kaynadıktan sonra çaydanlığın iç yüzeyinde böyle bir kireç tabakası oluşturuyor biliyorsunuz, böyle beyaz bir tabaka. Sık sık biz o tabakaları temizliyoruz. Yoksa üst üste üst üste biriktikçe çaydanlığın dibinde taşlaşabiliyor çocuklar. Evlerinizde bunu gözlemlemişsinizdir. Annelerinize söyleyip size var ise bunu canlı olarak da göstermelerini isteyebilirsiniz. Evde çaydanlıklarınıza bakabilirsiniz. Evet, mineral dedik. Kayaçların farklı olmasını sağlayan yapısındaki mineraller. Mineraller doğal yollarla oluşan belli özelliklere sahip katı maddelerdir çocuklar. Kayaçların yapısında olan. Çünkü mineraller kayaçlar oluşturuyorlar. Bunu da bilelim bölümümüzde bakın görsel hemen bir yanardağ ve yanardağdan etrafa akan lav görüntüsü. İşte bu turuncu renkteki akıcı maddenin adını biliyor musunuz demiş. Ben görseli açıklarken bunun adını size söylemiş oldum. Biz ona lav diyoruz. Akkor halindeki aşırı sıcak magma mantoda diyorduk. Yer kabuğunun derinliklerinden yanardağların yüzeyine doğru yükselir. Yüzeye çıkan magmaya lav adı verilir.
Yanardağdan yeni çıkmış lavın sıcaklığı 700 derece Celsius ile 1200 derece Celsius arasındadır. Çay yapmak için demlikte kaynattığımız suyun 100 derece Celsius olduğunu düşünürsek çıkan lavın sıcaklığının ne kadar yakıcı olduğunu tahmin ediniz. Bakın suyun kaynama noktası 100 derece, lavın sıcaklığı 700 derece ile 1200 derece arasında çok yüksek bir ısı. Bu arada hemen yine şöyle size bir ekleme yapmak istiyorum. Büyük C harfi ve solunda küçük bir daire olan sembolün açılımı derece Celsius ve derece Celsius da bir anladığınız üzere de sıcaklık ölçme birimidir yavrularım. Sıradaki sayfamızda devam edelim. Evet, geldik madenler konumuza. Madenler ile kayaçlar arasında nasıl bir ilişki vardır? Kayaçların bazıları çok değerlidir. Altın, gümüş, bakır, bor, demir, kurşun, civa, linyit ve mermer değerli kayaçlara örnek olarak verilebilir. Yer kabuğunun farklı derinliklerinden çıkarılan ve ekonomik değeri olan kayaçlara maden diyoruz çocuklar. Bakın gördünüz mü? Aslında özelliklerine göre yeniden adlandırılıyorlar ama kayaç, mineral, maden bunlar aslında birbirini bütünleyen ifadeler ve kavramlar. Kayaçlar minerallerden oluşuyordu. Mineraller içinde de ekonomik değeri olanlar maden adını alıyor. Bakın ekonomik değeri olan kayaçlara maden diyoruz. Zaten yukarıda sayarken bakın altın, gümüş, bakır dedik. Hemen siz de bunlarda bir çağrışımdır. Evet, bunlar çok değerli madenler diye siz de aklınızdan geçirdiniz. Sevgili yavrularım, kayaçlardan ve taşlardan insanlar her dönemde yararlanmışlardır. Bakın bunları bilelim bölümünde yine bunu açıklayan bir görsel var. Tarih öncesi dönemlerde günümüzde kullandığımız araç ve gereçlerin olmadığını düşünürsek madenciler tünelleri nasıl kazmış olabilirler? Bakın mağarada kayaları, mağara duvarlarına, kayaçların üzerine yapılmış, renklendirilmiş bir resim görüyoruz. Bunları nasıl başardılar? İşte insanoğlu 10.000 yıl kadar önce madenleri kullanmaya başlamışlardır. Tarih öncesinde madenciler çakmak taşı bulabilmek için çukurlar ve tüneller kazarak maden ocakları açtılar.
İlk insanlar ıslak kilin kuruyup sertleştiğini fark edince kilden çömlek yapmaya başladılar. Bir takım madenleri toz haline getirip hayvan yağıyla karıştırarak yukarıdaki gibi resimler ortaya çıkardılar. Evet çocuklar, maden ocakları değerli madenlerin yer altından çıkarıldığı yerlere, yapılara maden ocağı adı veriliyor. Bunu da belirteyim. Evet, işte bakın bir maden ocağı görseli görüyorsunuz. Yerin altında tünellerle gidiliyor ve bakın raylı sistemli araçlarla elde edilen madenler çıkarılıyor. Ülkemizde de çocuklar birçok maden ocağı var. Kömür çıkarılan, işte diğer altın, gümüş vesaire az önce saydığımız madenlerin çıkarıldığı ocaklar ve maalesef bazen maden ocaklarında yaşanan patlamalar, çökmeler gibi afetler yüzünden mal ve can kaybına sebep olabiliyor. Birçok can kaybedebiliyoruz. Geçmiş yıllarda çok fazla can kaybettik. Vatandaşımız maden ocaklarında gelen kazalar sonucu hayatlarını kaybettiler. Çok zorlu ve zor bir meslek, zor bir iş çocuklar. Maden ocaklarında çalışmak çok büyük bir zoru başarıyorlar. Emeklerine, ellerine sağlık. Allah onlara kolaylıklar versin diyorum buradan ben. Bakın burada da eritilen madenler diyor. Hani tekrar onları günlük hayattaki kullanacağımız eşyalara dönüştürebilmek için tabii ki birçok fabrikalarda işlemlerden de geçiriyoruz. Altın, gümüş, bakır, demir gibi madenler kayaçların içinde bulunur. Bu kayaçları yeryüzüne çıkarabilmek için maden ocakları açılır. Maden ocaklarından çıkarılan kayaçlara bir takım işlemler uygulanır. Kayaçlar güçlü matkaplar ve kesici aletler ile parçalanıp yüksek ısılarda eritilir. Böylece ekonomik olarak değersiz taş ve topraklarından arındırılmış olur. Çeşitli araç gereçlerin üretimi için gerekli bir ham madde haline gelir. Evimizde kullandığımız birçok araç gerecin ham maddesi madenlerdir. Madenler mutfakta kullandığımız çatal, bıçak, kaşık, tencere gibi araç gereçlerde, televizyon, bilgisayar, telefon gibi elektronik aletlerde ham madde olarak kullanılmaktadır. Bu arada hemen şunu belirteyim. Ben özellikle tanım olabilecek, soru içeriği taşıyabilecek bölümlerin altını kırmızıyla çizerek belirttim. Sizler de kitaplarınızda aynı şekilde fosforlu kalemlerinizi kullanarak ya da kırmızı kalemlerinizi altını çizip belirgin hale getirebilirsiniz.
Ülkeler kalkınabilmek ve gelişebilmek için maden kaynaklarına ihtiyaç duyar. Madenler ülkelerin ekonomik gelişiminde büyük öneme sahiptir. Sanayinin gelişebilmesi de madencilik sektörüne bağlıdır. Madencilik faaliyetleri birçok sanayi sektörüne ham madde sağlamaktadır. Tüm sanayi kolları maden ürünlerine ihtiyaç duymaktadır. Az önce yukarıda saydık evimizde kullandığımız birçok araç gereç, kaşık, tencere, çatal, bıçak, diğer teknoloji ürünleri, televizyon, bilgisayar, bunlar için hepsine bir maden gerekiyor, ham madde gerekiyor. Daha sonra bunlar kendi sanayi kollarında bu ham maddeleri işleyerek günlük hayattaki kullandığımız eşyalara ve araç gereçlere dönüştürüyorlar. Madenler teknolojinin gelişmesinde önemli bir yere sahiptir. Madenler uçak, tren, otomobil, yapay uydu ve benzeri araçların yapımı gibi pek çok alanda kullanılmaktadır. Ülkemiz maden kaynakları bakımından kendine yeten ülkeler arasındadır. Bakır, krom, altın, gümüş, bor, mermer, linyit, demir, kurşun ve çinko Türkiye'de çıkarılan önemli madenler arasındadır. Ayrıca doğal soda, kaya tuzu, alçı taşı ve zımpara taşı gibi ham maddeler ülkemizde yeteri kadar bulunmaktadır. Türkiye, dünyadaki bor minerali rezervlerinin yaklaşık %70'ine sahiptir. Ve gerçekten çocuklar bor minerali birçok alanda kullanabilen çok değerli bir maden. Düşünebiliyor musunuz? Dünyadaki bor minerali rezervinin %70'ine sahibiz. Ülkemiz için bu büyük bir kazanç. Umarım önümüzdeki yıllarda bu kazancı daha çok ülkemizin lehine, ülkemizin iyiliğine olacak şekilde çıkarıp işleyip kullanabiliriz. Bakın yine bir bunu da bilelim bölümümüz var kitabımızda. Altın başka nerelerde kullanılır diye soruyor bilim insanımız. Çocuklar hemen şunu söylemek istiyorum. Altın dendiği zaman hepimiz altının her zaman telaffuz edilen bir maden olduğunu farkındasınız sanırım. Ekonomik değeri gerçekten çok yüksek. Takı, süs eşyaları, ziynet eşyaları, çok değerli eşyaların yapımında, süslenmesinde kullanılmanın da dışında aynı zamanda bir tasarruf aracı olarak da kullanılıyor ve son günlerde gündemde çok yer aldı. Belki ailelerinizde, evlerde de konuşulmuştur.
Altın fiyatlarında sürekli bir artış ve yükselme var. Altın astronotların kasklarının yüz siperliğinde de kullanılır. Kasklarda kullanılan altın madeni astronotları güneşin zararlı ışınlarından korur. Bakın hiç altının böyle bir işe de yarayacağı belki aklınıza gelmiyordu ama güneşin zararlı ışınlarından koruyabiliyormuş kasklarda kullanılan altın madeni. Sıradaki sayfamızla devam edelim. Madenler günlük hayatımızda birçok eşyanın yapımında ham madde olarak kullanılmaktadır demiştik. Şimdi sırada Türkiye'de çıkarılan bazı önemli madenler ve bu madenlerin kullanım alanları verilmiş ve bu bir tabloda gösterilmiş. Okuyarak madenler ve kullanıldığı yerler hakkında bilgi edinelim hep birlikte. Altın madeni kuyumculukta, elektrik elektronikte, diş hekimliğinde, süslemede, madalya yapımında, resmi paralarda kullanılır. Demir, otomobil yapımında, inşaatlarda, bilgisayarların önemli bir parçası olan manyetik depolama alanlarının yapımında kullanılır. Bor, cam, seramik, deterjan ve ilaç yapımında kullanılır. Otomobillerin hava yastıkları ve hidrolik frenlerinin yapımında kullanılır. Mermer, inşaatlarda, dekorasyonda, heykelcilikte ve süs eşyalarının yapımında kullanılır. Bakır, elektrik elektronikte, inşaatlarda, ulaşımda, kuyumculukta, boya üretiminde, turistik eşya yapımında kullanılır. Kömür, elektrik üretiminde, ısınmada, bazı endüstri tesislerinde, kimya ve ilaç fabrikalarında kullanılır. Çinko, otomobil parçalarında, pillerin yapımında, televizyon ekranı üretiminde, floresan lambalarda kullanılır. Krom, paslanmazlık özelliği nedeniyle uçak ve gemi yapımında, boya maddelerinde, seramiklerde, paslanmaz çelik üretiminde kullanılır. Nikel, çekiç, pense, çatal, bıçak gibi aletlerin yapımında, uçak ve gemi yapımında, paslanmaz çelik üretiminde kullanılır. Yüksek ısılarda gösterdiği dayanıklılık nedeniyle jet motorlarında kullanılır. Ve kurşun, radyasyonu en az geçiren metal olması nedeniyle zararlı ışınlardan korunmada ve akü yapımında kullanılır. Bakın görselleri bir daha kaydırarak size göstereceğim. Her madenin rengi, yapısı, dokusu, bakın çocuklar şöyle görmeniz adına bir daha sayfayı çeviriyorum. Rengi, yapısı, dokusu birbirinden farklı görünümde. Evet.
Bugünkü dersimizi böylece tamamlamış oluyoruz. Yer kabuğunun yapısı bölümümüzde yer kabuğunu oluşturan kayaçları, mineralleri ve madenleri tanıdık. Onlarla ilgili bilgilerimizi arttırdık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.